Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün Epic indirimlerini konuşacağız. Şöyle bir konseptimiz var. Ben e, her tur farklı bir oyuncu tipini temsil edeceğim. Orhun'la Baturan da bana uygun oyunlar önerecek, sepetler önerecek. Kategorilerimiz de şunlar: Mutlaka oyna sepeti, ömürlük oyunlar sepeti, bilinmeyen hazineler sepeti. İlk başta mutlaka oynayla başlıyoruz. Ben çok fazla oyun oynamamış bir oyuncuyum. Bana böyle klasik mutlaka oynamam gereken oyunlar önerin istiyorum. Ne, neler var elinizde bana uygun?
Bayağı bir şey var. Hangimiz başlayalım ama kimden önce almak istersin?
Valla o Orhun Bey çok iştahlı girdiniz. Sizde bayağı bir şey var gözüküyor.
Evet evet bence siz başlayın Orhun Bey.
Bence sizle başlayalım.
Şahane. Bu mutlaka oynamalısınız kategorisinde ben seçerken bir de ekstradan şuna dikkat ettim. Epic Games'teki bazı oyunların fiyatları Steam'deki gibi zamlanmadı. Yani e, bu özellikle hepsi öyle değil.
Hmm.
Yani beş tane oyun ben bahsedeceğim. Bunlardan dört tanesi Steam'de ekstra zamlandığı için indirim döneminde bile bir daha bu fiyatlara girmeyebilirler. Yani son fırsatlar olabilir. O yüzden ona göre bakarak seçtim. Birincisi bu. İkincisi de çok fazla oyun oynamamış bir insana özellikle hem daha yakın zamanda çıkmış oyunlardan, oyunlar genel olarak casual'laştı ve yeni oyuncuları da içine e, dahil edebilmek için, kendisine katabilmek için biraz daha ona göre geliştirildikleri için hem daha yakın zamanlı olmalarına dikkat ettim, hem de farklı türlerden olmalarına dikkat ettim. Bunu söyledikten sonra beş oyunum şu şekilde bu kategoride: Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, Witcher üç, Hades, Death's Door ve Borderlands. Cyberpunk'ı yani artık neden ta-, daha tavsiye ettiğimi tahmin edebiliyorsunuz. İçinde kısmen de olsa R P G öğeleri de bulunan bir first person, e, shooter oyun. Witcher üç gene klasik bir T P S ve işte işi birazcık böyle orta, e, çağ ve işte Slav, e, folkloruna götürmesinden ötürü öyle bir se- seçeyim istedim. Hades tarafında da hem roguelite türüyle tanıştırayım istedim seni abi. Hem de zaten çok uzun süre oynama süresi de var. Hem zaten Yunan mitolojisini seven insanların da ekstra ilgisini çekebilecek bir oyun olmasından ötürü bu türle, e, tanışmak için iyi bir oyun olduğunu düşündüğümden e, aldım. Death's Door'da birazcık daha oyunların komplike yapısına, hani sonuçta bu bir Metroidvania, e, oyundu. E, dolayısıyla hani nereden gideceğinizi de böyle biraz ta-, e, hayal etmeniz gereken, biraz daha oyuncunun çok da elinden tutmayan puzzle'larla karşı karşıya da bırakan, hani yeni başlayacak, yeni oyun oynayacak bir insan için biraz sıkıntılı olabilir ama o sıkıntıyla yüzleştiği zaman keyifli bir oyun bulabileceğini düşünerek Death's Door'u ekledim. Borderlands üçü de ya kardeşim bana silah ver, ben sıka sıka gideyim, ee, yeni silahlar düşsün, böyle looter shooter olması yapısı itibariyle, e, yeni silahlar düşsün, yeni silahlarla oynayayım, daha çok düşman vurayım, çok da düşünmeyeyim. Bir hikayesi de olsun ama çok da düşünmeyeyim, takır takır vura vura gideyim diyen insanlar için seçtim. Borderlands üç dediğim gibi Steam tarafında, e, şey fiyatı artmayan oyunlardan bir tanesi. Diğer dördünde çok ciddi fiyatlar arttı. Özellikle Death's Door hani şu an yirmi beş liraya alınabilirken Epic Games Store'da, Steam'de yani ne siz sorun ne ben söyleyeyim noktasında. Keza Cyberpunk, Witcher ve Hades de bu şekilde. Hani, e, sadece oyun, zaten oyun oynayan insanların da göz atması gereken oyunlar son fırsat olabilir bu fiyatlardan almak için diye ekledim. Toplamda iki yüz küsur lira ediyordu. Bu da yüz altmış liraya falan düşüyor toplamda bu paket. Onu da ekleyeyim.
yüz altmış lira. Kaç tane oyun var demiştiniz?
Evet. beş.
beş tane oyun. Bunları mutlaka oynamam lazım, öyle mi? Ben yeni başladıysam bunları görmem lazım. Ya cebimden yüz altmış liram varsa basıp önce bunları mı almalıyım?
Ya bunları alırsan abi hangi türde oyunlardan hoşlandığını çözme ihtimalin var. Ee, öyle söyleyeyim.
Bunları alırsam mutlu olurum diyorsun.
Yani şimdi sonuçta sen sadece tek tip bir oyunu seven bir insansan bunlardan bir tanesini de beğenebilirsin ama kendini de denemek için genel olarak farklı tipleri de görebilmek için böyle bir hani garanti paketi, e, ko-, koydum ama bana kalırsa en az iki tanesini beğenirsin, beşini de beğenme ihtimalin de var. Nasıl bir oyuncu olduğuna bağlı olarak.
Bakalım, göreceğiz. Bir de Baturan Bey'i dinleyelim. Baturan Bey, sizde neler var?
Ee, ben sizi daha mutlu edeceğim öncelikle. Çünkü bende on tane oyun var.
Siz beni çok mutlu edeceksiniz bence.
Evet, ben sizi çok mutlu edeceğim. on tane oyun var listemizde.
Oo.
Kesişen oyunlar da var Orhun Bey'le. Ben de Witcher üçü ekledim listeye. Çünkü iki bin onlu yılların en iyi rol yapma oyunu olarak artık böyle oyuncuların, e, kafasında yerleşmiş bir oyun. Bu yüzden Witcher üçü banko listeye ekledim. Fiyatı çünkü hem de Epic Games'te çok uygun, e, Steam'e göre. Onun dışında şimdi şöyle bir listeye bakalım. Third person shooter olarak hem de hikaye ağırlıklı bir oyun olarak Alan Wake Remastered var. E, Max Payne'i yapan abimiz, az oyun oynayan birisiniz ama Max Payne'i biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Max Payne'i yapan evet, uçan adam, evet.
Şey değil mi, böyle şey yapıyorlardı.
<laughs> E, Max Payne'i yapan abimiz yapmış bu oyunu da. Tabii bir Max Payne kadar kült bir oyun değil ama yine de çok seveni olan, oyun dünyasında yeri olan bir oyun, klasiklerin arasında. Bir F P S serisi olarak, e, BioShock'u ekledim. Bunun normalde bir paketi de var Epic Games Store'da ama sepete, e, toplu alımda paket ekleyemediğimiz için üç tane ayrı ayrı BioShock oyunu. BioShock bir, iki ve, e, BioShock Infinite.
Üçünü de sever miyim peki Baturan Bey? Üçünü birden. Üçünü bir oyun mu saydınız yoksa ayrı ayrı mı saydınız bunları? on oyuna dahil yani.
Ayrı ayrı saydım.
Üç tane.
Evet, e, yeni başlayan biri olduğunuz için Infinite'i daha çok seveceğinizi düşünüyorum ama üç oyun da klasiktir bence.
Peki neden yeni başlayan biri Infinite'i daha çok sever diye düşündünüz?
E, görsel olarak daha hoş görünüyor. Hikayesi biraz daha böyle aydınlık bir hikayesi var.
Hmm.
E, aynı zamanda biraz da
Peki öncekileri oynamadıysam yine anlar mıyım? Direkt onu oynasam.
anlarsınız, kes anlarsınız.
Çok güzel.
Detroit Become Human'ı ekledim. Bir tane böyle interaktif film tadında oturup rahat rahat kararlar alarak oynayacağınız bir oyun olsun diye. Yine aynı şekilde, e, Telltale'ın bir oyunu var. Telltale bu hep bu tarz oyunlar yapan bir firma. The Wolf Among Us da klasiklerinden biri. Bol zombi aksiyonlu Dying Light'ımız var. Çok da uygun fiyatlı, on yedi lira. Bol bol parkur yapıyorsunuz, atlayıp zıplıyorsunuz, zombi dövüyorsunuz. Mafia iki Definitive Edition var. Mafia biri de ekleyecektim normalde ama şu anda çok pahalı olur. Bu listeye eklemeye çok da lüzum görmedim. Mafia ikinin de böyle güzel, e, bin dokuz yüz yirmilerin otuzların Amerika'sında geçen İtalyan mafyası, e, hikayesi var. Açık dünyalı bir oyun. Bol bol ateş etmeli, araba sürmeli, görevler yapmalı ve son olarak dis...
Hikayesi de güzel mi Baturan Bey? Ben hikayeli oyun severim.
Bence çok güzel. Ben beğeniyorum.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Devam edebilirsiniz o zaman, buyurun.
<laughs> Hikayeli oyun seviyorsanız son olarak da size uygun Disco Elysium var. Sadece hikaye ve, e, diyaloglar üzerine örülmüş çok güzel bir rol yapma oyunu.
Hmm.
Böylece on tane oyunluk bir liste yaptık.
Yalnız di- diyalog Dediniz ama benim İngilizcem çok iyi değil.
Toplam fi- Türkçe dil desteği de var.
Türkçesi var mı?
Türkçe dil desteği de var tabii ki.
O güzel, güzel. Kaç para?
Toplamda bunların hepsi yüz elli dokuz lira sekiz kuruş.
yüz elli dokuz lira.
Evet.
E, Orhun Bey beni kazıkladı mı o zaman? Daha az oyun gösterdi. iki yüz lira dedi.
Vallahi kazıkladı galiba.
Siz yüz elli liraya misiniz?
Abi ucuz etin yahnisi. Be- bak beş tane oyun verdim ben sana ama yani sonuçta bunların iyi oyun olduklarını fiyatlarından da anlayabilirsin ekstradan.
Fiyatı yüksekse iyidir değil mi?
Yani fiyatı yüksekse iyidir değil, sonuçta iyi bir oyun ne kadar ucuzlayabilir?
Hmm, o da doğru.
Öyle düşünmeyin. Burada yılın oyunu seçilen oyun bile var belli kurumlar tarafından ama fiyatı çok uygun.
Hangisi o Baturan Bey?
BioShock'lardan biri almıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle mi?
Ee, benim söylediklerimin hepsi de çıktıkları yılın en iyileri arasındaydılar.
Evet.
Hepsi aday oldular. Kazanan bir tane var. Ee, bir de ayrıyetten hani yılın oyununu kazanmasa da bağımsız oyunlar içerisinde kazandıkları, ya hepsi ödüllü ya benimkilerde. Hades, Cyberpunk iki bin yirminin en iyi oyunlarıydı. Witcher üç keza zaten kazandı çıktığı yılın en iyi oyununu. Borderlands üç ve Death's Door'da, e, Death's Door bağımsız tarafta, hem de Borderlands üçte şey aksiyon shooter taraftaydı galiba. E, bayağı ciddi ödüller de aldılar. Ödül alamadılarsa da aday oldular.
Vallahi ikiniz de beni bahtiyar ettiniz, mutlu ettiniz ama ikinizden biri daha çok mutlu etti. Ben yeni bir oyuncuyum, çok heyecanlıyım. Bütün oyunları oynamak istiyorum. Hangisini oynasam diye şaşırıyorum. Çok fazla bütçem de yok. O yüzden böyle yüz elli lira verip daha fazla oyun almak, daha fazla el-, elimde menüm, menüm zengin olsun olmak bana, Türkçe'de konuşamadım ama Baturan Bey daha uygun geldi. Bu turda Baturan Bey'i seçiyorum.
Merak etmeyin, hiç pişman olmayacaksınız.
Beni hiç pişman etmeyin Baturan Bey.
Pekala. O zaman bir diğer kategorimiz ne? Ona göre hazırlayalım.
Şimdi de ben istiyorum ki bana ömürlük oyun önerin. Bir kere alayım böyle yüz saat, iki yüz saat, mümkünse daha fazla oynayayım. Ya ben böyle çok sürekli oyun değiştirmeyi sevmiyorum. Çok fazla oyun alma imkanım da olmuyor. Bir tane ben kafadan alayım birkaç tane oyun. Bir sene boyunca onları oynayayım mesela. Güzel de olsun, zevkli de olsun. Oynatsın kendini.
K- kardeşim sen korsan sever misin? Pa- Pirates of Caribbean, Karayip Korsanları, Johnny Depp sever misin kardeşim?
<laughs> Çok yanlış.
Johnny Depp. Sana Johnny Depp.
<laughs> Hani farklı bir anlaşma yapacaksak özelden numaranızı verin, ben ayrı fiyatlar için sizi arayayım.
Sen boş ver para verme diyecekmiş gibi oldu.
Ya işin şakası bir yana, korsan e, temalı bir oyun seviyorsan güzel.
Korsan severim.
O zaman bir tane oyun önereceğim burada ben. E, oyunun fiyatı yüksek.
Tek bir tane.
Evet, tek bir oyunum var. Oyunun fiyatı yüksek diye böyle bir şeye gittim. Biraz da değişik de bir oyun olsun da istedim gerçekten. Yoksa yani konuştuğumuz zaman hep böyle alınca yüzlerce saat oynadım. Minecraft'lar, işte efendime söyleyeyim Terraria'lar bilmem neler falan bunlarla konuşuluyor hep. Ya Stardew Valley'ler bilmem neler. Ama yeni çıkan, beni de böyle şaşırtan ve bayağı da uzun süre oynadığım bir oyun olsun istedim. Tortuga A Pirate's Tale diye bir oyun var abi. iki yüz yirmi beş lira ama kuponla beraber işte yüz altmış liraya falan geliyor.
Hmm.
E, oyunun güzel yanı şu. Karayipler'desin. Hani Kuzey, Kuzey Amerika'nın güneyi, işte Güney Amerika'nın kuzeyi ve işte Karayip adalarında e, geçen bir macera bu. E, ve şey, korsan kaptanısın Kendi filonu da kuruyorsun. Başka korsan kaptanlarını da kendi e, ekibine katıyorsun ve hani onları da böyle mutlu etmek için şey yapman gerekiyor. Mesela kimisi diyor ki İspanyolları yağmalayalım. Kimisi diyor ki İngilizleri yağmalayalım. Bunların her birinin yan görevleri ve işte kendi geçmiş hikayeleri ve ona bağlı olan görevler falan da var. Bir yandan hem kendi mürettebatını e, yeteri kadar yağma yapıp işte onlara böyle onları zengin ederek, onlara da işte e, maaşlarını dağıtarak falan mutlu etmeye çalışıyorsun. Bir yandan da tabii ki hani kendin de para kazanmaya çalışıyorsun, filonu genişletmeye çalışıyorsun. Gerekirse ticaret yapıyorsun, gerekirse İspanyollarla anlaşıp İngilizlere e, yönelebiliyorsun. Yani işin içerisinde ekonomi var. Korsan e, mürettebatı yönetme mekanikleri var. Siyaset var. Çünkü işte bu Karayipler'deki adalarda pek çok farklı limanlar var ve o limanlara gittiğinde e, oradan alabildiğin görevler var. Oranın bir valisi var. Validen de görev alabiliyorsun. E, tavernadan böyle daha korsanlık görevleri falan da alabiliyorsun. Böyle dallanıp budaklanan e, yapısı olan ve şey savaşları da sıra tabanlı olduğu için defalarca sıra tabanlı savaş yapsan bile hem filondaki gemilerin tiplerinden ötürü çeşitlenen hem e, genel itibariyle böyle bir e, ekstra şeyi olan, ne derler onun adına, bir e, kombat derinliği de olan bir yapısı da var. Dolayısıyla neredeyse bir hani korsan hayatı simülasyonu diyebileceğimiz derinlikte yapısı olan bir oyun. Fiyatı biraz yüksek. Hani e, keşke gönül ol, yani yakın zamanda çıkmasının da bir etkisi var tabii bunda. E, gönül ister ki daha uygun fiyattan olsun vesaire falan ama anlamadan on saat, yirmi saat, otuz saat oynayabileceğin ve hırs yapıp ulan bir türlü gelmek istediğim noktaya gelemedim, İspanyolları deviremedim ya da ne bileyim işte İngilizlerle e, e, ittifak kuramadım, kendi krallığımı, e, korsan krallığımı kuramadım falan gibi sebeplerden, artık nasıl bir oyuncuysanız ona göre bağlı olacak sebeplerden hırs yapıp uzun süreler oynayabileceğiniz bir oyun. Oh, tek oyun olunca uzun uzun anlatması da güzel oluyor, keyifli oluyor.
Şimdi peki, e, uzun uzun derken ne kadar uzun? Az önce yirmi saat, otuz saat falan gittiniz ama devamı gelmedi. yüz saati görebilir miyim?
Abi ben e, o yüz saati net geçersin.
Daha geçer miyim yüz saati?
Ben yirmi otuz falan diye girmemin sebebi şu. Ben işte şuna bir ilk bakış yapayım falan diye girdim. Girdiğim gün dört saat oynadığımı fark ettim. İlk haftamda yirmi beş saat oynadım ben oyunu. Yani o yüzden
Peki yüz saat dediğin tek bir kayıt için mi? Yoksa ben bir aktım yüz saat oynadım, sonra sıfırdan başladım, bana oyun farklı şeyler de sunuyor.
tek kayıt.
Bir yüz saatte öyle oynayabiliyorum gibi bir yapı var mı?
Ee, şöyle ya, başına bir dünya şey gelebiliyor. Mesela yirmi beşinci saatinde artık iyice güçlendiğin bir noktada kötü bir mağlubiyet aldığın için ko- ko- ya da işte yanlış kararlar verdiğin için senin filondaki diğer korsan kaptanları san, sen, e, sen, sana isyan edip e, senden ayrılabiliyorlar. Gücün tekrar düşüyor. Tekrar gücünü toplamaya çalışıyorsun. Hani hem kendi kaptanlarınla hem e, dünyadaki valilerle ya da diğer işte büyük güçlerle, İspanyollarla, işte Fransızlarla ya da İngilizlerle vesaire vesaire bir denge sağlamaya çalışıyorsun ve bu dengeler sürekli pamuk ipliğinde olduğu için cambaz gibisin ya. İpteki cambaz gibisin. Sürekli dengeleri kontrol etmen gerekiyor ve oyunda bazen seni gerçekten hiç beklemediğin, kendine en güvendiğin anda çok zor durumlarda e, bırakabiliyor.
Tamam, güzel olabilir. Bir de sarı arkadaşı dinleyelim. Sizde ne var?
Evet, sarı arkadaşın listesinde üç tane oyun var. Şimdi bunların hepsi teker teker öyle yüz saatin üstünde oynayabileceğiniz oyunlar değil. Tabii oynayabilirsiniz ama kişisel zevkinize bağlı.
Öncelikle şunu soracağım. Antik Yunan ve Yunan mitolojisini seviyor musunuz?
Yani sevebilirim. Ne var elinizde?
İki tane, biri Yunan mitolojisi, biri de Antik Yunan'la alakalı. İlk oyunumuz Hades. Yunan mitolojisinde yeraltı kralı olan, cehennemin kralı olan Hades'in oğlunu oynuyorsunuz. Derdiniz cehennemden kaçıp kurtulmak.
Hmm.
Sürekli ölüp diriliyorsunuz. Çünkü öldüğünüzde yine cehenneme dönüyorsunuz. Farklı silahlarla, farklı boyutlarla, e, farklı deneyimler alabileceğiniz, bu yüzden çok uzun saatler oynayabileceğiniz bir oyun. Belki de bu listede yüz saati bulacağınız, hatta geçeceğiniz tek oyun da Hades olabilir ama ödüllü bir bağımsız yapım. O yüzden beğenerek oynayacağınızı düşünüyorum. İkinci oyunumuz Assassin's Creed Odyssey. Bu son e, Assassin's Creed oyunlarının arasında benim en çok beğendiğim, severek oynadığım oyun bu olmuştu. Bence üç oyunda hani ayrı ayrı güzel oyunlar ama peş peşe oynadığınızda çok insanı bunaltabiliyorlar ama tekini oynadığınızda gerçekten dünyasına dalıp böyle sömürüp işte yan görevleri olsun, ana hikayesi olsun, geze geze oynayacağınız, işte e, açık dünyadaki bossları kesmeye çalışacağınız uzun saatler vaat eden bir oyun.
Hmm.
Bunun da fiyatı yüz kırk lira. E, görsel olarak kaliteli. Yani sonuçta e, triple A bir yapım. Aynı zamanda oynanış mekanikleri de, fizik motoru da keza az önce önerdiğimiz bazı bağımsız yapımlara göre çok daha üst düzey.
Peki
Yani size premium bir deneyim yaşatacak bir oyun.
e, uzun vade oynarken peki tekrara düşüyor mu? Sıkıldığım olur mu? Yoksa hep taze bir tecrübe sunuyor mu?
Tekrara düşebilir. Tekrara düşebilir ama bu biraz ne kadar fazla Ubisoft oyunu gördüğünüzle alakalı. Yani hiç Ubisoft oyunu oynamamış bir oyuncu bence girdiğinde çok da tekrara düştüğünü hissetmez.
Hmm.
Mesela ben ilk Far Cry oyunu oynadığımda çok da sıkılmamıştım ama ikincide oha lan bu geçenkinin aynısı demiştim. Bu yüzden tek bir tane Assassin's Creed oyunu önerdim zaten.
Hmm. Yani, e, bir tane Ubisoft oyunu oynadığımız zaman bütün hepsini oynamış gibi mi oluyoruz?
Yok ama yakın deneyimler elde ediyorsunuz.
Tamam. Son oyununuz nedir?
Ee, son oyunumuz Sony'den geliyor. Days Gone var listede. Yine açık dünya zombi aksiyonu.
Hmm.
Geze geze oynayabileceğiniz, e, böyle Hollywood aksiyonu tadında zombi kovalamacalarının olduğu içinde. Aynı zamanda içinde güzel de bir hikaye barındıran, tabii muhteşem bir hikaye değil ama yine de tatmin edici bir hikayesi de olan keyifli bir açık dünya oyunu.
Konsoldan gelen bir oyundu galiba. Ben, benim P C'm acaba bunu güzel kaldırır mı?
Evet.
Nasıl geçirmişler P C'ye? Bir problemi var mı?
Uncharted ve Last of Us gibi kötü gelmedi ama tabii ki bazı problemler yaşayan arkadaşlar oldu ama şu anda artık yamalarla vesaire gayet sağlıklı oynayabiliyorsunuz. Yani R T X iki bin kartlar rahat rahat kaldırıyor.
Hades dediğiniz oyunu başka bir yerde bulabiliyor muyum? Game Pass'te falan vardı galiba. Hala var mı?
E, var mı bilmiyorum ama burada fiyatı yirmi lira olduğu için Game Pass'in aylık ücretinden daha ucuz zaten. Yani buradan almak da o kadar mantıksız değil.
Yani. Şimdi bu tür biraz kafam karıştı yani siz biraz kafamı karıştırdınız. Çok emin olamadım. Hem, e, tek tek bu oyunlar çok uzun değil diyorsunuz, üst üste koyunca uzun diyorsunuz. Bir tanesi tekrara düşebilir. Şimdi benim Game Pass'im de var. Eğer Hades orada varsa siz beni kazıklamış olacaksınız. Ben mesela satın almak istemiyorum. Ben sadece oynayacağım. Oradan da oynayabilirim. Yani bu tür ben Orhun'u seçeceğim. Orhun'a veriyorum bu tür oyumu. Çünkü bana en azından böyle umut vaat eden, uzun süre oynayabileceğim net, tek ama sağlam bir oyun önerdi. Size güvenmedim bu tür açıkçası.
Olsun, teşekkür ederim yine de.
Üçüncü Ee, şeyimize geçelim mi?
Vallahi üçüncüde ben çok oyun oynadım. Şöyle söyleyebilirim yani. Benim görmediğim oyun neredeyse kalmadı. Bana bilinmeyen hazine önerin. Yani boş boş herkesin zaten bildiği her videoda konuşulan oyunları önermeyin bana. Bana beni şaşırtın. Farklı oyun önerin bana. İlk defa duyayım bu oyunu. Buyurun başlayın.
Abi The Pale Beyond diye bir oyun var. Bu The Pale Beyond çok konuşulan bir oyun olmadı hakikaten. Ben de açıkçası e, bayağı takipim takip ettim ve hani çok da potansiyelli olduğunu da düşünüyordum. Yani kendisinden konuşturacağını düşünüyordum. E, ama hakikaten de konuşulmadı. Oyunda ne yapıyoruz? Oyunda buz denizlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir kayıp olan bir kişiyi aramak için yolculuğa çıkıyoruz. Ve bir yandan aslında hayatta kalmaya çalıştığımız bir yapısı var. Çünkü buz denizlerinde tabii ki işte kendi erzağımız ve e, genel olarak kendi kaynaklarımızla sınırlıyız. Başımıza gelen işler sebebiyle yine mürettebat arasında böyle ciddi seçimler yapmak falan gerekebiliyor. Biraz Frostpunk'ı andıran bir yapısı var burada. Hem bir yandan mürettebat sizi kaptanlıktan men etmesin diye uğraşıyorsunuz. Bir yandan da çıktığınız bu keşfi tamamlayıp e, görevinizi yerine getirebilmek için bir şey, amansız bir mücadele sergiliyorsunuz. Hem geminizi idare etmeniz gerekiyor, hem mürettebatınızı idare etmeniz gerekiyor, hem de e, kaynaklarınızı idare etmeniz gerekiyor. Bu yapılı, yapısından ötürü oyuncuyu sürekli olarak böyle diken üstünde tutan bir yapıda bir oyun. Yani doğru kararları doğru zaman almanız gerekiyor ki hani başarılı bir keşif yapabilin. Bunun üzerine kurulu bir oyun. Listemdeki bir diğer oyun da Rogue Lords diye bir oyun. Bu da bir kart oyunu aslına bakarsanız ama ilginç e, olan yapısı şuydu. Yani normalde eskiden bizim böyle hile yazıp yaptığımız bazı şeyleri oyunda mekanik olarak tutmuşlar. Mesela nedir? İkimiz karşılıklı olarak oynuyoruz Tunca Bey diyelim. E, normalde işte kendimi ölümsüz yapmak için şifre yazarım ya da ne bileyim işte sizi öldürmek için şifre yap- yazarım ya da sizin kaynaklarınızı almak için şifre yazmak falan gerekir ya.
Hı hı.
Onun yerine bunu mekanik olarak eklemişler. Belli sınırlar çerçevesinde tabii ki hani istediğiniz gibi tek tuşla her şeyi yapabiliyor değilsiniz ama belli kaynaklar çerçevesinde mesela siz benden çok öndesiniz. Hop ben sizin canınızı alıp, yani canınızı kendime alıp benim e, can puanımı size verebiliyorum falan. Böyle birdenbire dengeleri değiştiren e, şeyler, mekanik de eklemişler.
Hı, enteresanmış bu.
Ya tabii şey gerçeği de var. Bu ne kadar iyi eklenmiş vesaire falan. Hani her oyuncu bunu kendisinin değerlendirmesi gerekiyor ama ben bu hani normalde artık bir dünya kart oyunu çıkarken kendisini böyle bir mekanikle ayrıştırması benim hoşuma gitmişti ve hani bu listeden de kendisinden, yani adından çok söz ettirmemiş olması sebebiyle bu listeye almak da istedim. Son olarak da Ixion diye bir oyundan bahsedeceğim. Bu da bir yönetim oyunu. Şöyle bir şey ilginizi çekiyorsa bu da ilginizi çeker. Ee, uzaydasınız ama böyle uzay mekiğiyle gitmiyorsunuz da uzay istasyonuyla gidiyorsunuz. Binlerce insan uzay istasyonunuzda yaşıyor. Bu insanların e, ne yiyeceğini, ne içeceğini e, bir yandan hani bunları sağlamanız gerekirken işte bir takım çiftliklerle, mesela algi çiftliği falan filan kurarak bir yandan da uzay madenciliği yapmanız gerekiyor ki hani inşaatlar yapabilin, halkınızın e, refahını sağlayabilin, yaşayacakları yerleri sağlayabilin. Ya da diğer mesela ya dünyada bir felaket olduğu için çıkıyoruz da e, diğer gezegenlerde yaşayan insanlar içerisinden yeni insanlar kurtarıp kendi iş gücünüzü yükseltebilin. Bir yandan böyle bir uçsuz bucaksız evren içerisinde yolculuk yapıp bir yandan da hayatta kalmayı başarabilin. Bunu hani e, amaçlayan ve bunu yaşatmaya çalışan bir oyun. Bu ilginizi çekiyorsa Ixion bayağı başarılı bir oyun. Çıktıktan sonra da böyle Düzenli güncellemelerle ilk çıktığından daha iyi bir noktaya da geldi. Hem içerik olarak da zenginleştirildi. Hem başta biraz bug'lı falan da bir oyundu aslına bakarsanız. Denge problemleri falan vardı ama çok hızlı bir biçimde çözdüler. Ve çıkalı da zaten birkaç ay oldu. O aylar içerisinde çok güzel içerikler de geldi. İyice oynanabilir noktaya da e, geldi diyebilirim. Böyle üç oyunla karşınıza çıktım.
Ne, ne kadardı bunların hepsi?
Bunların hepsinin toplamı iki yüz on lira falan gibi bir şey ediyor. yüz altmış liraya gene aşağı yukarı düşüyor. Tam e, rakamı şey yapamadım şu an ama e, iki yüz yirmi liraya falan, iki yüz yirmi liradan yüz altmış liraya falan düşüyor, öyle söyleyeyim.
Vallahi güzel. Hiçbirini de duymadım. Konsepte iyi uymuşsunuz ama tabii, e, kazananı belirlemek için erken. Baturan Bey'de neler var acaba?
Benim listemde de dört tane oyun var. İlk oyunumuzun adı Hob. E, Hob üç boyutlu, e, bulmaca platform oyunu diyebileceğimiz tarzda eski Zelda oyunlarından da ilham alan bir oyun. Çok tatlı güzel bir grafik tarzı var. Yani ben açıkçası oynarken estetik anlamda çok keyif almıştım oyundan.
Ben size bunu oynatmıştım Tunca Bey.
Ama ben şu an Tunca Bey değilim.
Ha peki.
Evet.
Ben şu an başka biriyim.
<laughs>
Bana oynatmadınız ama ben bu oyunu duydum. Bana adı tanıdık geldi. Şu an ilk turda Baturan Bey zayıf başladı sanırım.
Bakalım belki diğer oyunlarımla etkileyeceğim sizi.
Bakalım.
Ee, dediğim gibi üç boyutlu puzzle platform oyunu. Eski Zelda oyunlarından ilham alan bir oyun. Ee, içinde ufak tefek kombatı da var ama ağırlıkla daha çok bulmaca ve, e, o bulmacanın verdiği haz üzerinden oyuncuyu böyle tatmin eden bir oyun. E, dediğim gibi ben oynadığımda çok beğenmiştim. Çok beklentisiz bir şekilde almıştım böyle Steam'de gezip dolaşırken. E, tam olarak o bahsettiğiniz hani ulan bu ara her şeyi oynadım, ne oynasam diye ararken bulduğum bir oyun olduğu için listeye almak istedim. İkinci oyunumuz Narita Boy. Narita Boy biraz böyle seksenlere saygı duruşu minvalinde bir oyun. Bir, e, side scroll yine platform mantığında. Oyunun grafik tarzı, piksel art tasarımı vesaire gerçekten o seksenlerin havasını yaşatıyor. O arcade makinelerin ekran tarzı falan da oyunda keza böyle bir vinyet olarak, e, entegre edilmiş. Dediğim gibi bu da aynı şekilde çok sıkıldığım bir zamanda oynadığım ve çok beğenerek oynadığım bir oyun olmuştu. İnceleme ortalamaları öyle çok yüksek değil ama dediğim gibi ben oyunsuz kaldığım bir dönemde çok keyif aldığım için bunu da listeye ekledim.
Evet, aldanmamak lazım onlara zaten, değil mi? Yani bazen hakikaten de keyif alabiliyorsun. Puanlar çok yüksek olmasa da.
Yani ne filmlerde ne oyunlarda puanlara pek bakmıyorum ben açıkçası alırken.
Evet ama bakmışsınız, az önce söylediniz.
Yo, size önereceğim için baktım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir tane de roguelite oyunumuz var. Skul the Hero Slayer. Dead Cells gibi böyle ölmeli dirilmeli vesaire bir roguelite oyunu. Görsel tasarımı pixel artı diğer, e, roguelike oyunlardan biraz daha farklı, daha böyle çizgi filmvari bir havası var. Ama oynanış elementleri olarak gerçekten ilgi çekici şeyler de barındırıyor içinde. Bazı ufak tefek temel eksikleri var ama fiyatı da gayet uygun. Yani on dokuz liraya alabildiğiniz bir oyun. Ben son vurucu oyunu sona sakladım. The Entropy Center. Portal oyunlarını seviyorsanız çok, e, sizi yakalayabilecek bir oyun. İlk oynadığımda sanki Portal'ın böyle ruhani devamını oynuyormuşum gibi hissettim ama burada bir portal silahımız yok. Entropiyi düzenleyen, zamanı geri alabilmenizi sağlayan bir silah var elimizde. Yine Portal gibi laboratuvarların içinde gezdiğimiz, farklı test odalarından geçtiğimiz, bazı bulmacalar çözmeye çalıştığımız bir oyun. Arka planda gayet keyifli, tatlı bir hikayesi de var. Ama bulmaca tarafı gerçekten son zamanlarda oynadığım en kuvvetli oyunlardan biri. Yani Portal'ın verdiği hazzı vermedi bana elbette ama onun Bir gömlek altında gayet kaliteli ve başarılı bir oyun.
Ne kadarı peki hepsi?
Hepsinin toplamı yüz elli iki liraya geliyor kupon kullandığınızda.
Ha, kupon kullanılmış haliyle yüz elli iki.
Evet.
Yani, e, iki tarafta yine güzel oyunlar önerdi. Yani bazılarınız daha iyiydi, bazıları daha kötüydü ama ben bu turda yine Orhun'a vereceğim. Yani onun oyunları her biri daha bana bilinmeyen hazine hissi verdi.
Doğru.
Hiç duymamıştım. Adını bile duymadığım şeyler önerdi ama Baturan Bey'de adını duyduklarım vardı az da olsa. Onda da güzel konsepte uyan oyunlar vardı ama ben bu turda da Orhun Bey diyorum.
Aa, ben, ben de Baturan'ın Entropy Center konusunda özellikle hakkını vereyim. E, Portal benzeri bir oyun, ya Portal'a alternatif bir oyun arıyorsanız bu aralar hakikaten oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi. O zaman tebrik ederim. Rakibimi de tebrik ederim. Gayet güzel yarıştı ve <laughs> kazandı.
Ben de tebrik ederim.
Ee, o da kazandı yani aslında. Kaybedeni yok bu yarışın.
Tabii şu an herkes kazandı.
Burada kazanan Tunca Bey oldu bence.
Hiç kaybeden bir şey yok.
Evet evet.
Bizim dünyamız böyle bir dünya.
<laughs> Evet evet.
Herkes mutlu, herkes kazandı.
Ya, abi her indirim döneminde konuşmaktan artık ne yapalım diye şaşırdığımız için yalandan böyle yarışma uydurup
Hey.
<laughs>
uydurup size oyun öneriyoruz arkadaşlar. Temelinde aslında olay bu. Herkes farkında mevzunun yani zaten. Hani hiç kandırmaya <laughs> gerek yok birbirimize ama hani bizim için de daha eğlenceli oluyor bu şekilde. Ee, bir de gerçekten ya hani ina-, inanın ben zorluk çekiyorum artık. Ee, ulan acaba ne önersek bin beş yüzüncü kez bunu mu söylesek vesaire falan derken bu açıdan en azından mesela şey araya Tortuga'yı sıkıştırma şansım oldu. Rogue Lords'u ta-, ç-, sıkıştırma şansım oldu. Bu konseptler vesaireler güzel. Zaten önümüz yaz döneminde de, e, şey hani her ay büyük bir indirim falan da olacak. Onlarda da gene bir şekilde karşınıza indirimlerle çıkarız diye tahmin ediyorum diyeyim ben. Ben başka söyleyeceğim bir şey yok. Sizin varsa okey.
Başka bir şey yok. İyi oyunlar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Siz kendi önerilerinizi de yorumlarda bizle paylaşırsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.